GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES Extreme V3'ün kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. V3'ü kurmadan önce V1 ve V2'nin kurulu olması gerekiyor arkadaşlar bilgisayarımızda. Eğer bunları kurmamış iseniz direkt V3'ü kurarsanız bunlar tamamen olmayacaktır. Öncelikle V1'i, daha sonrasında V2 ve en sonunda V3'ü kuracaksınız arkadaşlar. Direkt V3'ü kurarsanız Extreme'i oynayamazsınız arkadaşlar. Buradan da tüm Türkçe spiker çalışanlarına kendim adına teşekkür ediyorum. Yine güzel bir yama oldu. Şimdi partlardan çıkartma işlemi yapacağız. Bir tekli part sistem var, bir de altılı var. Ben altılı sistem indirmiştim arkadaşlar. Eğer çokluysa hepsini indireceksiniz. Tekli partsa adı üstünde sadece tekini indireceksiniz. Şimdi çıkarmadan önce şunu yapacağız. Kullanmış olduğunuz antivirüs programını geçici olarak devre dışı bırakın arkadaşlar. Kullanmış olduğunuzu benimki şu anda devre dışı. Daha sonrasında part 1'e açın. Bunları masa üstünde bir yere çıkarın. Ya da arkadaşlar toplamış olduğumuz klasöre tıklayın, WinRAR. Buraya çıkartıyoruz. Pardon, buraya değil. Klasöre çıkart diyecektik. Özür diliyorum. Klasöre çıkartıyoruz ve şu anda klasöre çıkartma işlemi başladı arkadaşlar. Bir dakika içerisinde falan tamamen çıkaracak. Çıkartma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi kuruluma geçeceğiz. Kuruluma geçmeden önce size şu bilgiyi vereyim. Eğer oyununuz orijinal ise öncelikle Extreme Arena'yı açıyoruz arkadaşlar. Şu versiyon kontrol yapsın bir hemen. Extreme Arena'yı açtık şu anda. Hala bekliyoruz. Buradaki online modu kapatıyoruz. Oyunu başlatıyoruz. Oyuna giriyoruz ve oyundan normal bir şekilde çıkıyoruz. Alt F4 yaparak kesinlikle çıkmayın arkadaşlar. Bu söylediğim tamamen oyunu orijinal için olanlar geçerlidir. Eğer oyununuz orijinal değilse bunu yapmanıza gerek yok. Orijinal olanlar Extreme Arena açacaklar. Online modu kapatıp oyuna giriş yapıp daha sonra tekrar çıkacaklar ve Extreme V3'ü kuracaklar. Şimdi kuruluma geçebiliriz arkadaşlar. Ben otomatik kurmayacağım. Direkt manuel olarak kuracağım arkadaşlar. Manuel olarak biraz daha iş garanti oluyor arkadaşlar. Yani otomatik kurmak isteyenler burayı yönetici olarak çalıştırsın. Burada oyununuz orijinal mi değil mi diyor. Eğer orijinalse evet tıklayın. Değilse hayır tıklayın ve kurulum yapın arkadaşlar. Ben manuel olarak kuracağım. Daha garanti olması için.
Şunu direkt iptal edeyim. Daha sonra şimdi kuruluma geçelim arkadaşlar. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer 2016. Şimdi burada şu işlem yapılacak. Eğer oyununuz orijinal değilse Steam IP 10 dosyasını atmayacak. Eğer oyununuz orijinalse Steam IP, Extreme 16, Download ve sadece bu dördünü seçecekler. Oyunu orijinal olanlar bunlar, oyunu orijinal olmayanlar ise Data, Download, Extreme 16 ve Steam IP DLL dosyalarını seçecekler. Benim oyunum orijinal değil. Şimdi dosya konumunu aç diyorum. Data, Download, Extreme 16, Steam IP dosyalarını seçiyorum ve oyunun kurulu olduğu alana atıyorum. Daha sonra hedefteki dosyaları değiştir. Bunu tüm geçerli öğeler için yap ve devama tıklıyoruz. Bu işlem bitti. Şu anda datayı da atmış, tamam. Şimdi orijinal oyunu orijinal olanlarla ilgili şöyle bir bilgi var arkadaşlar. Size onları göstereyim hemen. Eğer Extreme'i online bir şekilde oynamak istiyorsanız, yani oyunu orijinal olanlar şu işlemi yapacaklar. Steam, Steam Apps, Common, Pro Evolution Soccer 2016 dosyasına şu dosyayı atacaklar arkadaşlar. Steam IP 10 dosyasını. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şimdi bu dosyayı atacaklar Steam'in içerisine. Daha sonra buradaki Steam IP diye bir bölüm varmış arkadaşlar. Oyunu orijinal olanlarda burada belirtiyor zaten. Şöyle göstereyim. Yapılacak işlem şudur. Orada bulunan, yani orijinal oyundaki Steam üzerindeki bulunan Steam IP.dll, yani şu dosyayı ismini değiştirsinler arkadaşlar. Şu Steam IP 10 olan dosyanın da 10'unu silecekler arkadaşlar. Yani şurayı şöyle silecekler. Bu şekilde şu alt da silecekler. Steam IP.dll dosyası kalacakmış. Burada zaten belirtiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Steam alt IP.dll olacak. Oyunu orijinal olanlar için eğer online bir şekilde oynamak istiyorlarsa buradaki Steam IP 10 dosyasını 10 yazısını silecekler ve de alt tire silecekler. Steam IP olacak. Bu eski Steam IP'nin dosyasını da hani dediğim gibi burayı off yapabilirsiniz veyahut da yanına bir tane nokta koyun, düzeltin. Mesela diyelim ki Extreme 16'yı online, yani offline oynamak istiyorsunuz. Bu sefer de tam tersini yapacaksınız. Eski Steam dosyasının ismini normale çevireceksiniz. Bunu da 10 yapın arkadaşlar tekrardan yani. İşlem tamamen tersine dönecek. Oyunu orijinal olanlarda bu işlem geçerli. Eğer oyunu orijinal değilse zaten bunu yapmanıza gerek yok. Şimdi kurulumun diğer ayağına geçelim. Bura bitti. Daha sonra belgelerim, Konami, buradaki save dosyasını kendi belgelerim kısmındaki Buraya atın arkadaşlar. Direkt gelen sonra hedefteki dosyaları değiştiriyoruz ve kurulum işlemi tamamen bitti arkadaşlar. Bir de yapılacak şu işlem. Son bir işlem yapacağız arkadaşlar. Eğer oyun orijinal değilse crack yapacağız. DLC 3 ile uyumlu hale getirebilmemiz için. Buradaki PES 2016 DLC 3 açıyoruz. Ben bunun linkini ayrı olarak videonun altına koyacağım zaten. Buradaki tüm dosyaları seçip oyunun kurulu olduğu alanı boş bir yere atıyoruz. Daha sonra hedefteki dosyaları değiştir. Bunu tüm geçerli öyle için yap ve devama tıklıyoruz. Bu işlem bitti. Şimdi oyunumuzu bir açalım. Extreme Arena'yı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet, şu anda oyunumuz açıldı. Şimdi oyunu başlat diyoruz. Ve Extreme şu anda oyunumuz açıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sürüm 1.04 veri paket 3. Artık DLC 3 ile yani Euro 2016 modunu Extreme'de oynayabiliriz. Bunun için ekstradan DLC 3'ü indirmenize kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Bunun için boşan yere DLC 3'ü aramayın arkadaşlar. Crack bize yetiyor. Zaten Extreme ekibi içerisine DLC 3'ü yüklemiş. Bunun için DLC 3'ü falan aramanıza hiç gerek yok. Hani bunu videonun keşke başında söyleyecektim ama unuttum, burada söyleyeyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi DLC 3'te artık oyunumuz aktif oldu. Nerede bu Euro 2016 modu? Görmüş olduğunuz gibi Euro 2016 modu da artık aktif oldu. Extreme'imizde tamamen başarılı bir şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Yani benim size Extreme V3'ten anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi oyunlar.